Bak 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 bak. Çok iyi vurdu ha. Harbi çok iyi vurdu. Ben vurunca niye bunların canları azalmıyor ya? Gel buraya bakayım. Yat aşağı, yat aşağı. Oğlum sonuncuyum lan. Mallara bak ne yapıyorlar ya. El freni. Of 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 of. Bak oraya böyle gireceksin chat. Gördünüz mü? Oraya böyle girilir. Bu hikayede yanan ben olacağım gibi. Şöyle ben bir döneyim.
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Wreckfest'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Serisinden başlat baba. Serisinden başlat. Ne oluyor burada? Yine bir map. Aa bak bu güzeldir ha. Hocam aman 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 aman. Buraya gitmiyoruz oğlum, nereye gidiyorsun? Ne oluyor lan? Bu çıkmış, tamam sıkıntı yok chat. Hı. Herkes burada takılıyor. Ben map şey yapmak istiyorum ya. Dur bakayım. İçine girersek ne olur şunun? Ölür müyüz? Enayi. Ananı avradını. Hızlı kapanıyormuş ya oğlum. Dur bir daha giremeyiz, bir daha giremeyiz, bekle. Vallahi gidiyorduk ha az daha. Hop. Hop. Abi birine çarpmam lazım. Bana gel, bana gel, bana gel. Helal. Şey saçma olmuş ya, birine çarpma olayı. Ben map'i şey yapmak istiyorum oğlum. Dur lan, çok merak ettim. Bir daha at bakayım. Üf. Ama birine çarpmam lazım bir daha. O ne lan, o ne lan? Oha bu ne, bu ne? Chat chat chat. Oğlum 20 saniye kaldı. Birine vurmam lazım. Şuna vururum ben, dur. Ya bunu tekli oynamak istiyorum oğlum. Her yere girmek istiyorum ben şu an. Hiçbirine çarpmayacağım, izleyin. Vay anasını. 5 canım kaldı lan. Şuradan uçmam yok peki. Son gaz gelip.
22 saniye var. Dön artık, dön artık, dön artık. Ya kanka. Ya kanka ama ışığım var ya. Şey olayı kötü olmuş mesela yani. Ama ben orada tek başıma takılacağım burada yani. Karşıdakilerle, yandakilerle çarpacağız. Amaç bu. Bak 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 bak. RAHATLAMA SEANSI ya. Bunda bir amaç yok yani. Birinci olmaya çalışıyorsun yani. En sona senin kalman lazım. Enayi. Bipolar 1 ne lan? Bipolar bozukluk, şizofreni. Aha. Çok kötü vurdu adam. Şu ölmüş zaten. Şunu ben killini bir çalayım. Sen mi yat aşağı. -6 yedik ya. Bir de kafa kafa çarpışsam şöyle. Çok iyi vurdu ha. Harbi çok iyi vurdu. Sen öl bakayım. Oğlum nasıl canı gitmez onun, hayvan gibi vurdum ya. Lan var ya, lan var ya. Lan ki adamadım. Ne oğlum benim, ben vurunca niye bunların canları azalmıyor ya? Gel buraya bakayım. Ha biri git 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 git. Gel buraya gel sarılı. Sarılı gel buraya. Geç lan. Benim daha fazla canım gitti ya. O benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Sen de benimsin, gel buraya. Sen bir git. Sen de bir git. Oğlum nasıl asist ya? Birbirine gitti skorlar. Bipolar 1.
Hadi de görüşürüz. Kaldı iki kişi. Hocam bir çekil. Oo. Bu hikayede yanan ben olacağım gibi. Şöyle ben bir döneyim. Şu Miko'yu ben bir vurayım ya. Ananı. Oğlum çok şey var ya. Hocam bir çekil. Oğlum çekilsene. Al işte ya. Görüşürüz. Oğlum 6 canım kaldı ya. Onun da 6 canı var. Oh be. Kim kazandı lan? Ölmüş olabilirim ben oğlum, çok pis vurdum. Birinciyim ha. Evet, başlatıyorsun, veriyorsun coşkuyu. Kasıyor şu an, ilk başlarda kasıyor ya. Çok çok kalabalık ya, o yüzden. Map nereye gidiyor böyle? Oğlum buradan benim acil kurtulmam lazım. FPS'im 10 şu an. Kurtulduk da ben nanay yani chat. Abi ya of. Sonuncu da olmam kardeş ama yani öyle bir şey de var. Epi bilmeyen düşünsün vallahi. Yani ben ananı. Nasıl geçti lan yanından öyle? Yat aşağı, yat aşağı. Virajı öyle mi alınır oğlum? Böyle alınacaksın o virajı. Bak böyle alınır bu viraj. Bak böyle alacaksın virajı. Yardım, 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 yardım. Hocam at işte, tuşa mı basmam lazım illa? Hocam vursan ne güzel olur ya. Biri vursun lan. Aa bu vurur. Ne güzel geçtin lan öyle sen. Ben saymam bunu vallahi. Ben bunu saymam aga. Hile yaptılar. Yes yes. Ya dedi yalama yani. Gel bakayım buraya.
Ben şu aradan kaptırmam lazım. Bu şerefsiz yüzünden bak. Bak. Ayı ya. Ayı herif ya. Sığamadı yola ya. Bak bütün yer, bütün her şey, herkes karşı oldu ya. Oğlum bunun arabası ne güzel böyle ya. Bir de benimkine bak. Şey taksi gibi. Ay sizin gibi araba gibi var ya ben. Dayı çekil bak, ayar oluyorum zaten size. Enayi çekil enayi. Oğlum sonuncuyum lan. Mallara bak ne yapıyorlar ya. Nereye gidiyoruz lan? Arabanın geldiği hale bak, yazık lan. Bir el freni o zaman. Ne oluyor oğlum ya? Gidişe bak gidişe. Oğlum öldürürüm seni lan, çekil şuradan. Sinek gibi araba yapmışlar oğlum ya. Oğlum böyle viraj mı olur ya? Selamünaleyküm. El freni. Of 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 of. Girişi gördünüz mü chat? Böyle güzel giriş olamaz ya. Bak yalan ne geçti lan öyle. Aynı taktiğini yapsam bence tutar ha.
Tutmadı ya. Dayı çekil bak. Pikniğe mi gidiyorsun ya? Almışsın koca karavan. Beni geçecek ya. Hayırdır yani? Sen hayırdır lan? O zaman bir el freni. Ya ikidir virajlara karıştırıyorum ha. Vurma. Ben sana vuruyor muyum? Crapman 09. Tandem sever misin sen? Şu adama çarparsam içimden geçer bu arada. Bak nasıl geliyor. Niye gördün mü? Nasıl geliyor? Bak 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 bak. Şerefsiz gör nasıl geliyor. Böyle bir geliş mi var oğlum? Bak oraya böyle gireceksin chat. Gördünüz mü? Oraya böyle girilir. Bak bak. Öldüm öldüm öldüm. Nasıl geliyor ya? Baksana şuna. Ya winner olsun. Winner olsa ne? Ha bu adam hile yapıyor oğlum. Hiç yoldan gitmiyor ki hiç. Şu viraja düzgün gireceğim ya. Dedim yani viraja hep böyle girmek istemiştim. Gel buraya lan, seni geçeyim bari. Ananı avradını be. Oğlum o taş oraya konur mu lan? 4 oldu be.
O zaman şuraya güzel girelim diyeceğim de bitti ya arkadaşlar. Eğer Wreckfest videolarının devamını istiyorsanız like atmayı falan unutmayın. Ben çok bayılıyorum bu oyuna, o yüzden bunu seri halinde paylaşmak da istiyorum açıkçası. O yüzden like atın, bir şeyler yapın. Ben de paylaşayım şunu chat ya, lütfen ya. Bu oyun çok iyi oğlum. Bunu çekelim bak, rahatlıyorum ben ya. Hadi öpüyorum sizleri. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Twitch diyorum lan. TikTok'tan falan takip etmeyi unutmayın. Hadi öptüm sizleri. Bay bay.